Meyvesi çok lezzetli bir ağaçtır Murat Bey oğlum. Ama dalda fazla kalan meyveler de çürür, dalından kopar ve yere düşer. İşte meyve de ne ham olacak ne de fazlaca olgunlaşıp dalından düşecek.
Ben acele etmeyeceğim Yusuf abi. Yani onu ürkütmek, tedirgin etmek istemiyorum. O çok ürkek, çok kırılgan. Onunla ilgili daha dikkatli olmam lazım.
Zaman hiç ummadığın bir anda istediğin şeyi getirir koyar önüne.
İşte ben de doğru zamanda doğru adımlar atmak istiyorum abi. Ha, belki de ona karşı daha ölçülü olmam gerekiyor.
Aşk ve ölçü ikisi bir anda zor bir evlat. Yapabilirsen ne ala. Ama sen ne yapacağını iyi bilirsin. Dediğim gibi meyveyi dalından tam zamanında koparacaksın. Ne çok erken ne de çok geç.
Kerem. Çok üzgünüm Kerem. Ayrılmış olsak bile. Keşke. Keşke senin için bir şey yapabilseydim. Keşke elimden bir şey gelseydi. Sen konuşmayacak mısın benimle?
Ne konuşayım? Sen bir seçim yaptın. Benim üstüme basıp geçtin. Şimdi hapiste oldum diye üzülecek misin? Umrunda olacak mı?
Aşk çok güçlü bir duygudur yavrum. Kapıyı ısrarla çalar. Sen kapıyı açmasan da sonra bir yolunu bulur girer içeri. Sen istesen de istemesen de aşk yakar geçer.
Aşk ve ölçü ikisi bir anda zor bir evlat. Yapabilirsen ne ala.
Ama sen ne yapacağını iyi bilirsin. Dediğim gibi meyveyi dalından tam zamanında koparacaksın. Ne çok erken ne de çok geç.
Ben Zeynep'e bakacaktım. Burada olduğunu bilmiyordum.
Yani mışıl mışıl uyuyor içeride. Yani gece yatmadan yanınıza gelecekti ama kitap okuyunca uyuyakaldı. İyi geceler.
İyi geceler.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
Uyu artık Nazlı. Ne yapacağım ben böyle? Eğer doğruysa bu aşka karşılık veremem ki. Ben buraya çalışmaya geldim. Zeynep beni annesi biliyor.
Zamana bırakmak mı en doğrusu? Yoksa hemen harekete geçmek mi? Önümüzde hiçbir engel yok Nazlı. Her şey yoluna girer. Yeter ki bana evet de.
Siz miydiniz?
Erkencisin bugün.
Bu saatlerde hava güzel oluyor. Ben kaçırmak istemedim. Teşekkür ederim. Ben bir Zeynep'e bakayım.
Ben oradan geliyorum. Gayet güzel güzel uyuyor. Seni de rahatsız ettim. Kusuruma bakma.